Öz saygının işaretlerinden biri de en iyi kıyafetlerini sonra giymek. En sevdiğin parfümü özel birine saklamak. Bugün kullanmak israftan sayılır gibi hissedersin. Çünkü o en iyi şeyleri şu anki haline değil, gelecekteki daha iyi bir versiyonuna saklıyorsun. Sanki o kişi değerli ama sen şu an değilsin. Ve işte sıkışıp kaldığın yer tam da burası. Çünkü o daha iyi hayatı en iyini kullanmadan yaşamaya çalışıyorsun. Geçenlerde sıradan bir gün köpeğimi gezdirmeye çıkarken alıştığım gibi eski yıpranmış tişörtümü giymedim. Yıllardır giydiğim kokmuş ayakkabılarım da değil. Yeni aldığım düzgün bir tişört, düzgün bir eşofman ve temiz ayakkabılarla çıktım dışarı. Ve parkta çok güzel bir kadın vardı, Golden Retriever ile. Tesadüfen. Ama dürüst olalım. O parkta her zaman güzel kadınlar oluyor. Farklı olan o gün ben kendimi iyi hissediyordum. Yaklaştım, köpeğiyle ilgili bir şey sordum. Sonra pet dostu bir kafe bilip bilmediğini. Birlikte sushi yedik. Sonra başka yerlere gittik. Belki de o gün o kıyafetlerle çıkmasaydım konuşmaya bile cesaret edemezdim. Düşünüyorum, işim fena gitmiyor. Peki hala sekiz yıllık dizüstü bilgisayarla katlanır sandalyede neden çalışıyorum? Neden hala hayalimdeki çalışma masasını kurmadım? Çünkü hep erteliyorum. Diyorum ki sonra yaparım. Daha başarılı halim hak edince. Ama fark etmiyorum. Belki de işler daha da iyiye gitmiyor çünkü elimdeki en iyiyi kullanmıyorum. Ve belki de tek yapmam gereken şey şu. Artık beklememek. Çünkü o gelecekteki ben aslında bugünkü benim ve bugün en iyisini hak ediyorum.